Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir öğretici gibi bir şey olacak, bir content olacak ama yanında benim kendi maçımı analiz edeceğim. Bir de bilgisayardan attığım ikinci video olacak herhalde bu. Belki de ilk olur. Hangisini ilk editleyip atarım bilmiyorum. Şimdi dört pre girdik. Normal oyun. O yüzden çok kasmayacağım ama anlatacağım yine bilinmesi gerektiği kadarıyla. Şöyle jungle'ımıza yardım ediyoruz zaten. Burası klasik. Bizim jungle'ımız biraz gerizekalı olduğu için jungle item almayı unutmuş. Şöyle de göstereyim. Potu var sadece iki tane. Burada yardım edip gidiyoruz. Ondan sonra lane'de buralar iki x alayım. Buraları dört x'te kalmasın. Buralar normal lane. Önemli bir yer geldiğinde ben size göstereceğim. Böyle tatlı tatlı farm yapıyoruz. Bu matchup hakkında da bir bilgi vereyim. Tristana çoğu matchup'ta push'u kendisi alabiliyor. Ama Tristana hakkında şöyle bir şey var. Tristana E'sini kullanırken bütün hasarını çıkartıyor. Büyük minyon hariç bir wave'de E bastığında Tristana ölme ihtimali çok yüksek. Çünkü karşısında engage support var. Şu an Rell var. Ama mage supportlara karşı o kadar çok bir sıkıntı çekmiyor E'sini wave atsa da. İşte E'sini büyük minyon wave dışında atınca şu oluyor. Bütün damage E'de olunca Tristana'nın Tristana üstüne atlandığında damage çıkartmıyor. Böyle bakın şimdi E'sini harcadı. Burada biz girip dümdüz kesiyoruz. Böyle basit bir olay. E'sini harcayınca böyle kesebilirsiniz. Tristana'ya böyle cezalandırabilirsiniz. Gereksiz E atıp önde oynayamaz hiçbir Tristana oyuncusu. Biliyorsa tabii bizimkiler biraz weak'ti. Pushlayıp base attık klasik olarak. Biraz hızlandırayım. Lane'e gelesiye kadar. Böyle hızlı gitmek için Q falan basıyorsunuz. Rünleri de ekrana koyarım. Koymuşumdur herhalde. Burası yine laning. Büyük minyon olduğu için hiçbir şekilde trade atmayın. Büyük minyon rakipte varsa sizde yoksa büyük trade kaybedersiniz. Tek atıyor çünkü minyonlar. İlk levellerde bayağı vuruyor. Kusura bakmayın böyle dilim damağım kuruyor. Çok konuşuyorum böyle videolarda. Yine Tristana'ya bir engage geliyor E'si olmadığından dolayı. Şurada bizim hakkında çok ince bir güzellik var. Burada durun bir. Şuraya bir pause atalım. Şöyle gelelim. Bakın şuradan geriye sarayım. Bakın Pantheon burada Kha'Zix'i görüp kaçıyor. Ama buraya gelmemesi gerekiyor. Niye? Şuradan kaçması gerekiyor ama bak bizim üstümüzde wave böyle gelince bu adamların bunu yapacağı çok belli. Ve Rell tam burada küçük formda. Küçük formdayken Rell hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Engage falan atamaz. Kurtaramaz hiçbir şekilde. Burada Pantheon bayağı büyük bir hata yapıyor. Kha'Zix'e bayağı güzel bir üstünlük veriyor burada. Tempoyu kaybediyor zaten. Jungle item'ını base almış. Ama Krugs'lara öldü yani bu adam goleme falan ölmüştü az önce. Bir de gelip burada ölüyor.
Bayağı büyük bir hata oluyor. Bakın böyle gereksiz bir ölüm oluyor. Burada Rell yanlış giriyor. Gaza gelip giriyor o yüzden. Burada Prem de hata yapmış. Burası bizim için gayet troll. Çok çok troll bir oldu. Bir tane adamın gazına kapılıp iki kill verdik. Orada direkt Pantheon'u salmamız gerekiyordu. Biz hata yapmadık ama o yaptı diye onu bırakıp gideceğiz yani. Herkes ajandadan atladı diye at, biz de atlayalım mantığı olmuyor. Burada zaten üstüme almam gerekiyor bu wave'i. Biraz hızlandırayım. Burası sadece dümdüz laning anlatmam gerektiğinde anlatırım. Önemli bir şey olduğunda. Tristana'nın klasik olayı bu da. Minyonlar geldiğinde direkt bombayı koyup pushlayıp barikat almak istersiniz. Bakın şimdi Tristana ile bir olay olacak da ben altı level olunca anlatayım onu. Klasik pushluyor Tristana. Cevap veremiyoruz çünkü E'sini koyuyor, pushluyor. Öldüremiyoruz çünkü Rell çok arkada ve Rell'i ha, böyle lane'e giremiyor Rell. Zonlayamıyor. Şu an biz pushladık. Tristana onu Seraphine tutarsa çok şey kaybedecektik biz. Tuttu da ona rağmen base attık burada. Kötü bir base bu. Burada kuleye yedirtmedik. Ama Tristana freezeleyebilen bir char olmadığı için aşırı sıkıntı yaratmadı bize. Yetiştik lane'e. Burada ben sıçramı pingliyorum. Bakalım bak, Seraphine altı level. Tristana burada bekliyor. Tristana kendi bu wave'inde base atsa çok da bir şey olmaz. Wave bize gelir, o kaybeder. Bakın burada direkt kullanınca geri saralım. iki x'i düşüreyim. Bak kullandı E'sini. Direkt burada. Bak patlatamadan engage'i koyuyoruz. Şurada bir trick var. Bakın. Atlıyor ya şey Tristana. Tristana atladığı için ben ultimle uzaktan vurabiliyorum ve Tristana W ile atladığında Rell W'süne ben burada uzaktan vurabiliyorum yani. Sadece C C'yi yemiyor. Bu bunu dönüp kite'layamıyor. Damage yediği için. Ama normalde Twitch gibi uzak range'li bir şampiyonum olmasa Rell atladı. Tristana'nın burada tek umudu buna W basmak. Yoksa ölecek. W bastı. Kite'layıp devam etmesi gerekiyor normalde ama Twitch olduğum için uzaktan dövebiliyorum adamı. Burada bu çok güzel bir combo oluyor aslında. İstemeden farkına varıyoruz böyle bir şeyin. Gayet güzel oluyor. Devam edelim. Buraya pushlayacağız klasik olarak base atıyor diye. Pushlayıp barikat almışızdır. Sonra base'e gitmişizdir. Burada diğer wave'e vurmadık. Bakın şunu göstereyim. Eğer bu wave'e vursaydık bu wave adamlara pushlayacak ve biz X P kaybedecektik. Base atarken kule altına bir daha wave geldiğinde onda bir hit bile atmayın arkadaşlar. Size gelir. Kaybedersiniz orada X P'yi. Bir iki minyon dışında hiçbir şey kaybetmedik. Rakip ejder'de direkt bot pushluyoruz adamlar kaybetsin diye.
Burada bir deneme geliyor Yone'den ama başarısız. Çok da başarılı olması beklenmiyordu. Çünkü biz biliyoruz adamların Drake'de olduğunu. Şuradan adam gelince Rell var direkt ve engage'ini bozuyor onun. Benim de üstüne flash heal'ım var. Onun üstüne şu an lane düzgün C S lane olacak yani. Biz late'de daha güçlüyüz. Bakın yine böyle bir engage geldi. Bakın böyle uzak range'li olduğum için Tristana W atsa da kestim. Burada anlattığım şey oydu. Biz burayı pushlayacağız sürekli Tristana yokken. Tristana varken de pushlayacağız artık. Çünkü Tristana acayip geri düştü. Gold'ları nereden gösteriyorduk onu unuttum ama bayağı bir öndeyim şu anda. Hatta bir level diff'im bile var. Wave'in durumunu gösterelim. Bakın şu an onlar burayı pushlayacak. Biz yine bir şey kaybetmeden geri geleceğiz. Wave kule altına geldiği için Wave tam buradayken resetlenecek ama adamlar pushladığı için biz bir iki minyon kaybedeceğiz. Bir minyon kaybetmişiz. Kusura bakmayın yine söyleyeyim. Çok anlatım olunca dilim kuruyor. Böyle bir tane orada konsantre olamıyoruz. Konsantre değil de senkronize, orada minyon kaçırıyoruz kule altında. Bu engage şu an Tristana'nın E'si olsa bile sadece bizi ilgilendirmez. Yani Tristana damage çıkartamaz bu saatten sonra öyle. Kemik zırhı var çünkü. Kemik zırhı olunca bütün damage kalıyor. Burada devam etmemek mantıklı çünkü Rell o, o kadar tanklayamazdı bence. Burada atılabilirdi dive. Atmış mıyız? At, atılmaz bence. Manam yok benim burada. Burayı bir wave daha pushlayıp çıkmamız gerekiyor. Yone'yi gördük şu an map'ten. Şu an Yone gelse flash'ıma güvendiğim için burada flash'a flash değil de flash atıyor direkt. Biliyoruz şu anda Yone'yi çünkü çiçeğe vurdu. Burada base'imizi atıyoruz. Yani boşuna gelip vakit kaybediyor burada. İtemlerimi göstereyim. Şu an bakın şey almışım. Neydi bu itemin adı? Adını unuttum. Nashor'un dişi almışım. Nashor'un dişi artı Doruk Sadağı almışım. Gale Force alacağım. Gale Force almamın amacı da şu. Burada poke yemişiz. Biraz gereksiz olmuş. Hata bu. Şurada durdurayım. İtemi anlatayım. Burada Gale Force alıyorum çünkü Garen üstüme koşuyor. Bu üstüme koşuyor. Bu üstüme atlıyor. Üstüme atlıyor. Bu da uzaktan ulti atıyor. Bunu dodge'lamam gerekiyor. Flash'im yoksa hiçbir şey yapamam buna. O yüzden Gale Force alıyorum ama Nashor'un dişi A P denemek için. Çünkü takımda A P kaynaklı hiçbir hasar olmadığı için biraz da A P'm olsun diye aldığım bir item. Item işte de kötü gitmiyor bence. Güzel oluyor. Bunun dışında işte Gale Force'a gideceğim. O kadar önemli bir şey yok şu an. Şu an bir on beş saniye geri sarıp tekrar başlatalım şunu.
Burada biz wave'e geldik. Wave'i hızlı pushlayabiliyorum benim W sayesinde. W böyle pushlamak için atınca bakın Rell engage'ine W'sunu kullandırdık. W'su yokken de benden kaçamaz. Flash'ını alıyoruz. E'min de zehirle patlamasına kesiyoruz burada adamı. Burada bayağı iyi oynuyoruz. Adamın her şeyini bekliyoruz ve sonunda kesiyoruz. Burayı klasik olarak adamlar yok diye pushluyoruz. Pushlayıp vision almaya gidiyoruz. Bakın burada pink ward'u kırdık. Şu an belki lane'de durabiliriz. Bir wave daha pushlayıp çıkabiliriz. Bilmiyorum. Şu kişisel bir şey yani çok önemli bir şey değil şu yaptığımız. Belki item gold falan bekliyorumdur, o yüzdendir. Şu an base'i basmamız gerekiyor. Yani yapmışız onu da zaten. Ama River'da adamları görüyoruz. Base'i bozuyoruz. Burada büyük bir hata bizim yaptığımız. Şuradaki base'i bozmamamız gerekiyordu. Şuraya gelip falan. Buradaki base'i bozduğumuz için bu adamlar buraya gelip bize yetişiyorlar. O da bir hata oluyor. Ama burayı Rell dehşet iyi oynuyor. Böyle biraz daha geriye sarıp izleteyim. Bakın buradayız. Buradayız. Rell, Rell kamerasından izletelim böyle. Adamların bizde olduğunu biliyoruz. Ama biz ne olur ne olmaz diye çıkıyoruz ve çok iyi bozuyor Yone'nin engage'ini. Bana damage atamıyorlar. Ben de gelip ölüyorum. Burada Tristana trollüyor, direkt satıyor. Bizim jungle'ımız yine gelip hiçbir halta yaramıyor yani. Destek olsun diye geliyor. Burada jungle'ımızın yaptığı ve midimizin yaptığı büyük bir hata var. Biz burayı kaybederken midimiz nerede? Midimize bakalım. Midimiz. Midimiz, midimiz yok. Talon nerede? Ah, burada. Jungle'ın ve buradaki şeyin, Talon'un top'a dive'e koşması gerekiyor direkt. Bakın Sion hızlıca pushlayabilir. Buna cross map play yapmamız gerekiyor şu an. Burada biz zaten bir şey kaybetmemişiz, üstüne kazanmışız. Burada direkt zaten adamlar dört kişi olmuş. Bir kişiyi feda etsek hiç umurumuzda olmayacağız, olmayacak deyip top'a dive'e gitmemiz gerekiyordu. üç kişi burada, midimizde jungle'ımız hatalı oynamış. Sion'a güvenip dive atabilirsiniz rahatça. Ultisi var zaten. T P'si de var. Karşı Garen'in T P'si yok. Şuradaki bir wave daha gelirdi onlar gelesiye kadar. Bir buçuk wave falan kaybederdi Garen. Bu level diff'te bayağı artardı bakın. Garen on birin başında, Sion da on birin başında. Bir buçuk level diff falan olurdu. O yüzden burada bir hatalı play var. Hemen geçelim buradan. Base'den koşuyoruz yine. Oyunda işte böyle hatalar olabiliyor. Doğal olarak herkes hata yapıyor. Biz de yaptık az önce ama çok kötü bir şey mal olmadı. Ama onun üstüne gidip şey yapması gerekiyordu bizim jungle'ımızın o hatayı telafi etmek için. Top'a dive'ı gerekiyordu da. Jungle'ımız ölüyor. Ben burada her şeyi uğruna kesip atıyorum. Worth mü bilmem ama bilmem ya. Bence çok da worth gibi mi? Worth bence. Bir tane kill alacağım.
Aşırı da worth değil, ortada bir şey yani. Hem flash'ımı hem rüzgarın hiddetini basacağım. Burada kendime tekrar odaklayayım kamerayı. Pushlayıp barikat almayı deniyoruz. Bakın Gale Force'umu basıp adamı kestiğim için cooldown'da. Şu an Seraphine ultisine ben çaresiz, çaresizim ama Seraphine ultisi yok. O yüzden çok sıkıntı yaratmayacak o Gale Force'un eksikliği. Şu an bütün summoner'larım cooldown'da. Burada Yone'yi görüyoruz zaten. Direkt çıkıyoruz. Yone bir tık zayıf oynuyor burayı. Kendi jungle'larında çünkü vision'ları temizlemesi gerekiyor. Kha'Zix'in tarayıcısı yok. O yüzden kendi jungle'larına adamların görüyoruz. Bizim jungle'ımız gibi. Pantheon burada Drake'e girmiş, almış. Biz base atarken time'ladığı için hiçbir şey kaybetmiyor. Bottan push'u da aldığı için şu an çok worth bir şey yapmış oldu Pantheon. Şu an Kha'Zix top'ta vakit kaybediyor. Kha'Zix şu an bak Kha'Zix'i görüyor top'ta. Karşı jungle'ımız ward'lu bak sürekli. Buraya girmesi gerekiyordu. Pantheon burada bir tane daha hata yaptı. Gördüğümüzde söyleyelim. Sonra ne alıyoruz? Sorceress almışım. Şu büyücülük botları, sihirbaz pabuçlarıymış. Burada fight atmışız. Hemen geriye alayım. Artık buradaki engage'ler aşırı basit. Çünkü adamlar geride. Ben on bir levelim. Adamlar dokuz level. Burada gelip dümdüz kesiyoruz. Adam flash atıyor. Zehri basamıyorum. O yüzden ölmüyor. Burayı sürekli push'lu tutmamız gerekiyor. Çünkü her şey buraya bakıyor. Bizim az sonra mid'e çıkmamız gerekiyor. Mid lane'imizin de buraya inmesi gerekiyor. Top'ta iki v bir düşürdük karşı top lane'i. O çok iyi oldu. Burada yine bize odaklayalım kamerayı. Burada adamı kesebiliriz diye bekliyoruz. Çünkü çok geri levelde. Direkt keseriz yani hiçbir şey yapmadan. Burada saçar tohumu vurduk. Seraphine'in flash'ını aldık. Şu an çok worth yani bunları denememiz gerekiyor. Denemezsek biz misplay yapmış oluyoruz. Yone'yi burada bilmiyoruz. Bu bir tık hatalı olabilir Yone'yi bilmeden bu kadar ileride durmak ama Yone'yi gördük hemen ward'dan. Böyle döndük. Yone'nin de kalkan yayını aldık. Onu da kesemedik. Herkes flash falan basıyor. Bu adam az önce flash bastı. Bu flash bastı. Bu da W heal attı kaçtı. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden çok worth. Yani biz botu gerektiği kadar zorluyoruz ve oradan verimi alıyoruz. Bizim top lane'de play yapmamız gerekiyor. Sion'u önde görebiliyorsunuz. Adama iki kat C S diff atmışım. Burada yani sürekli maçın daiminde hiç tempoyu kaybetmeyip sürekli böyle oynamamız gerekiyor. Jungle'ımız mesela şu an bot lane'e gereksiz yürüyor. Bakın böyle dolaşacağına direkt ya direkt karşı jungle'a girecekti ya da mid'e doğru yönelecekti. Karşı jungle'ı biz alıyoruz. Jungle'ımız almıyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama öne geçtiğiniz her zaman karşı jungle'ı alın. Özen gösterin buna. Karşı jungle'ların da oyunu bitiyor bot lane'le birlikte. Yani siz bir lane'i kazanmıyorsunuz. İki, iki lane diyeyim artık. Lane değil de üç oyuncuyu düşürüyoruz biz botta iki yerine artık. Kha'Zix'in C S'lerini biz alıyoruz çünkü.
Ve karşı jungle bizle eşit levelde. Biz burada görünmez oluyoruz. Adamların çok kötü, çok kötü bir shot call verip üç kişi burada giriyorlar. Ve burada bizim Sion'umuz var. on beş level Sion var. Ultisi var. Burada geriye sarayım aynı yere. Buradan bakın. Bunların damage atabilen bir char'ları bile yokken böyle girmemeleri gerekiyor. Burada can falan yeniliyorlar ama ben görünmez geliyorum. Ve burada direkt hepsini eritiyoruz. Sonra bakın bir tane trick vereyim. Twitch varken karşınızda. Bunu da biz alıyoruz herhalde. Sürekli pink ward atın şöyle. Map'in geçilebilen yerlerine. Bu çalıya atın. Gelin sonra şu çalıya atın. Map'te otoban gibi gezilen yerlere, buralara hep pink ward atın. Normal totem atmayın. Çünkü pink wardlar gösteriyor sadece görünmezleri. Twitch hakkında da işte lane'den çıkınca da böyle daha rahat bilgi sahibi olabilirsiniz. Twitch'e karşı bunu yapmanız gerekiyor. Adamlar mesela hiç pink ward kullanmıyor. En büyük hata orada. Şu anda adamların ejderde olduğunu biliyoruz ve çıkıyoruz. Gayet de normal bir hareket şu an yaptığımız. Burada Can şey Talon aşırı kötü oynuyor. Bunu düşünmesi gerekiyordu. Direkteler mid pushlamaya illa bir gelecek. Bir de bot pushlamaya gelecek. Onu yapmaması gerekiyor. Burada dümdüz fight atıp kazanıyoruz. Biraz daha geriye sarayım buradaki fight'ı izlemek için. Burada Sion hayvan gibi fed olduğu için öndeki bütün damage'ı tanklıyor. Ve bende de çok fed olduğum için hayvan gibi damage var. Yone gıdıklıyor beni. Böyle kesecektim az kalsın hatta. Kesmişim bile. Şu an çok fediz ve oyunu genel olarak iyi oynuyoruz karşı takıma göre makro bakımından. Şu an mesela birimizin bota inmesi gerekiyor. Ben de söyledim. Sion'a botu pingledim ama gitmiyor şu an. Benle şey supportumun mid tower'a vurması, Sion'un da botu pushlaması gerekiyor. Niye Sion botu pushlaması gerekiyor onu da anlatayım. Sion'un buradaki kuleye vurması ta nereden gelecek? Bakın buradaydı Sion. Böyle yürüyecek, gelecek, gelecek, top kuleye vuracak. Ama buradayken ne olacak? Şu ward'u kıracak ya da kırmayacak. Kendi isteğine bağlı. Kule. Sonra buradaki karşı jungle var mı diye bakacak. Varsa alacak. Sonra base atacak. Ya da mid'de fight olursa oraya gelecek. Şu an Sion adından da büyük bir hata geliyor. Mid'i sürekli iki kişi pushlatması gerekiyor. O yüzden bot lane'imizi gönderiyoruz. Burada Tristana cengaverlik yapıyor. Tristana için bir misplay. Hiçbir spell'imin olup olmadığını bilmeden girmemesi gerekiyor. Burada direkt heal'ımı basıyorum, support koruyorum. Ölmüyor. Tristana'nın bu dalışı adamlara mid inhibitor kulesini veriyor. Top kuleyi zonluyoruz. Makroda bunu yapmanız gerekiyor. Her kuşatmanız gerekiyor baronunuz varsa. Yoksa baron boşa gidiyor. Hatalı bir makro oyunu tek başına kaybettirir öyle ne kadar iyi oynasanız da. Burada ben geri çıkıyorum. Çünkü Kha'Zix saçmalığı belli olmaz.
O yüzden burada direkt kuleyi deniyoruz. Bakın ben görünmez oldum gitmiş gibi vibe'ı verip sonra tık dönüp kesiyorum. Bu da ince bir tricktir. Adam herkes çıktı sanıyor. Süper minyonlar da buradan gelip inhibitörü açmış. Şu an botu kuşatmamız gerekiyor. Her yeri aldık. Bot kalmış. Ve bot bizim üstümüze pushluyor. Birinin gelip botu pushlaması gerekiyor. Bakın Sion gidiyor burada. Hata yok. Makro hakkında iyi bir yorum daha. Burada red'i alıyorum ben. Şu an yapmamız gereken şey sürekli baron üstümüzdeyken map'te böyle domine etmemiz gerekiyor. Rakibi alacak bir şey bırakmamamız gerekiyor ki baronumuz bitmiş şu an. Attığımız her fight'ta biz daha güçlüyüz. Adamların fight, her fight'a girişinde erirler böyle olduğu gibi. Çünkü benim önümde durabilecek adam olduğu sürece ben hayvan gibi damage atarım. Bakın Yone bana yaklaşamıyor bile. Bana yaklaşabilen bir kişi bile yok. Full canla fight atıyorum. Burada bakın botu kuşattık yine. Kuleleri açtık. Burada bir satış geliyor direkt, yani ona bir şey diyemem. Burada kuşatacağız. İnhibitörü o, o, o minyonlar alır diye bizim bot kuleye vurmamız gerekiyor. Bot inhibitöre. Burada yapmamışız. Niye yapmamışız? Bu Drake'i almak iyi bence. Çünkü adamlar doğdu. İlk başta kötü düşünmüşüm. Şu an bunu alıp base atmamız worth oluyor. Bu base'ini bozdu ama şu an Sion tekrar base'i kestiyse sıkıntı olmaz. O iki üç saniye çok bir şey kaybettirmez. Nash çıktı ve bizim Nash etrafına oynamamız gerekiyor. Sion'un T P'si varken direkt bota, bota gitmesi gerekiyor. Burada bir hata yapmışız makro konusunda ama şu an yani bu çok önemli bir şey değil. Çünkü biz koşup koşup fight atsak kazanacağız. Ben bakın Nash'te Vision alıyoruz. Ward kırıyoruz. Lens açtık biz böyle. Burada bir atılan fight'ta zaten direkt oyun bitecek. Biz o yüzden herhalde mid'de duruyoruz. Gereksiz yoksa şu an yaptığımız topu pushlamamız gerekiyor birisinin. Şu an bir ve bir de kesmişim zaten, adamın çok bir olayı yok. Böyle de bitiyor maç. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.